Merhaba arkadaşlar, çarpanlara ayırma testi 2'nin çözümlerine bakıyoruz. Birinci sorumuz. Yukarıda alanı verilen dikdörtgen şeklindeki tarlanın bir kenar uzunluğu aşağıdaki ifadelerden hangisi olabilir diyor bize. 8x kare artı 6x'i vermiş bize. Biz burada ortak çarpan parantezini almayı deneyebiliriz. Bu nedir? 2 çarpı 4 çarpı x çarpı x'tir. Bu ifademiz ise 2 çarpı 3 çarpı x'tir. Her ikisinde ortak olanlar 2'ler ve x'ler. Ne kalacak geriye? 4x. Burada ise ne kalacak? 3. Bu durumda çarpanlarımdan bir tanesi 2x, diğeri ise 4x artı 3. Şıklarıma bakarsam Denizli şıkkımda 2x var. Doğru cevabımız bu durumda Denizli şıkkı olur. Hemen ikinci sorumuza bakıyoruz. 6x kare y artı 8xy kare ifadesinin çarpanlarından biri hangisi olabilir diye soruyor bize. Şimdi bakarsak bu 2 çarpı 3 çarpı x çarpı x çarpı y, bu ise 2 çarpı 4 çarpı x çarpı y çarpı y. Şimdi her ikisinde ikiler ortak, 2 parantezine alabilirim. Başka neler ortak bakıyorum. X'ler ortak ve y'ler ortak. Ne kaldı geriye? Bak 2'yi, x'i ve y'yi aldım. Ne kaldı? 3x kaldı. 2'yi, x'i ve y'yi aldım. Ne kaldı? 4y kaldı. 2xy çarpı 3x artı 4y benim çarpanlarım olacak. Şimdi bakarsak hangisi var şıklarda? Bursa şıkkında 3x artı 4y var. Cevabımız bu durumda Bursa şıkkı olur. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. 9x kare artı axy artı 25y kare ifadesi bir tam kare ifade olduğuna göre diyor a ne olmalıdır? Şimdi ben 9x kareyi 3x 3x, bunu ise 5y 5y diye ayırırım. Çapraz çarptığımda 15xy artı 15xy yani 30xy bulacağımdır. A bu durumda 30'dur. Yani cevabımız bu durumda Ceyhan şıkkı olur. Evet, dördüncü sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. 3'ü dağıttığım zaman 6x artı 3'ü buluyorum. Bu bir doğru ifadedir. 4x'i dağıttığım zaman 8x kare eksi 4x buluyorum. Bu da doğrudur. 3a'yı dağıttığım zaman ise 9a kare artı 6a buluyorum. Bu yüzden yanlışımız Ceyhan şıkkı olacak. Beşinci sorumuza bakıyoruz. 4x kare artı 20x artı 25 ifadesinin çarpanlara ayrılmış hali hangisidir diyor bize. Bu tam kare bir ifadedir. 2x'e 2x, bunu ise 5'e 5 diye ayırırım. 10x, 10x, 20x'i veriyor bize. Doğru yaptık. Yani bu 2x artı 5 çarpı 2x artı 5'tir. Yani cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Yukarıda çarpanlara ayrılmış hali verilen ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Bu nedir? 9x eksi 1'in karesi demektir. Karesini almak istersen bunun birincinin karesi 81x kare. Birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katı eksi 18x ve daima artı ikincinin karesiydi. Bu durumda cevabımız hangisi olacaktır? 81x kare eksi 18x artı 1 ifadesi olacaktır.
Geldik 7. sorumuza. Yukarıda alanı verilen dikdörtgen şeklindeki yazı tahtasının bir kenar uzunluğu aşağıdaki ifadelerden hangisi olabilir diyor. Arkadaşlar burada iki kare farkı vardır. Bu 5A'nın karesidir. Bu ise 4B'nin karesidir. Kareleri atardık. Bir toplardık, bir çıkarırdık. Yani 5A artı 4B, 5A eksi 4B yapacağız. Şıklarda hangisi var bakalım. 5A artı 4B var. Cevabımız bu durumda Bursa şıkkı. Evet, 8. sorumuzda devam ediyoruz. 36A kare artı üçgen A artı 4. Yukarıdaki ifade iki ifadenin toplamının karesi olduğuna göre üçgen yerine hangi sayı gelmelidir diyor. Şimdi bu tam kareden bahsediyor bize. 6A'ya 6A diye burayı da 2'ye 2 diye ayırırız. 12A, 12A, 24A yapacaktır. Ortası 24A olmalı. Bu durumda üçgen yerine 24 gelmelidir. Hemen 9. sorumuza bakıyoruz. Yukarıda alanı verilen kare şeklindeki bölgenin çevresini veren ifade hangisidir diyor bize. Şimdi bu nasıl ayrılır bakarsak AA, bu da 5, 5, yani A artı 5'e nedir? A artı 5'tir ifademiz. O zaman kenarlar A artı 5'tir. Şöyle düşünürsek hepsi A artı 5 olacaktır. Çevreyi soruyorsa çevre nedir? 4 çarpı A artı 5 yani 4A artı 20 olacaktır. Yani cevabımız bu durumda Bursa şıkkıdır diyoruz. 10. sorumuza bakalım. 3x artı a'nın karesi alınmış. Burada bize bazı harfler verilmemiş ve bize neyi soruyor? A artı B toplamı kaçtır diyor. Şimdi bu ifadenin karesini almak istersen 9x kare birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katı artı 6ax ve daima artı ikincinin karesini elde ederim. Bu 9x kare artı bx artı 16'ya eşitmiş. Şimdi bu durumda a nedir arkadaşlar? 4 veya eksi 4'tür. Burası artı olduğu için ne diyeceğim? Artı 4'tür diyorum. A 4'tür. A 4 ise burası 24'tür. B bu durumda ne olacaktır? 24 olacaktır. A artı B'yi soruyor bize. 24 artı 4'ten cevabımız ne olur? 28 olur. Birinci sorumuza devam ediyoruz. 5 çarpı A artı 1'in karesi eksi 5 çarpı A artı 1 ifadesinin özdeşi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bu ifadenin karesini alırsak A kare artı 2A artı 1'dir. 5 ile çarparsam 5A kare artı 10A artı 5 gelir. Bundan bunu çıkaracağız. 5A eksiden eksi 5 gelecektir. Bu bunu giyecektir. Şuradan da sadeleştirme işlemlerimizi yani yaparsak artı 5 olacaktır. Burayı ne yapabiliriz? 5A parantezine alabiliriz. Burada ne kalır? A, burada hiçbir şey kalmasa da 1 kalır. Yani cevabımız bu durumda Ceyhan şıkkı olacaktır. Geldik 12. sorumuza. Yukarıdaki şekilde taralı bölgenin alanını veren ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor.
Şimdi bakarsak şu kısım B'ymiş. Şurası A'ymış. O zaman burası B eksi A'dır diyebilirim. Şimdi buraya bakarsak burası B'ymiş. Şu kısım görüyorsunuz A'ymış. O zaman burası da B eksi A'ymış. O zaman iki kenarını bulmuş olduk. Ne yapacağız? B eksi A çarpı B eksi A. Yani B eksi A'nın karesi. Bu da B kare eksi 2AB artı A kare olacaktır. Şıklara bakıyoruz şimdi hangisidir? B kare eksi 2AB artı A kare hangi şık olacaktır? Demek ki Adana şıkkımız olacaktır. Evet, 13. sorumuza bakıyoruz. Bir kenar uzunluğu A birim olan kareden bir kenar uzunluğu B birim olan kare çıkarılıyor. Buna göre kalan kısmın alanı veren cebirsel ifade hangisidir diyor. Tam haline bakacak olursak bunun alanı neydi? A kareydi. Bundan ne çıktı? B kare çıktı. Görüyorsunuz ki bu iki kare farkıdır. Ne yapardık? Kareleri at, bir topla, bir çıkart. A artı B çarpı A eksi B'yi arıyoruz. Yani Bursa şıkkını arıyoruz. Geldik 14. sorumuza. 9A kare artı 12AB artı 4B kare ifadesinin çarpanları ayrılmış şeklini soruyor bize. 9A kare ne demektir? 3A'ya 3A. 4B kare ne demektir? 2B'ye 2B. Çapraz çarptığımızda ortayı veriyor zaten. 3A artı 2B'nin karesi diyebiliriz. Ya da 3A artı 2B çarpı 3A artı 2B diyebiliriz. Şıklara bakarsak cevabımızın Adana olduğunu görürüz. Evet, testimizin son sorusuna bakıyoruz. 2010'un karesi eksi 2008'in karesi bölü 2'yi soruyor bize. Burada iki kare farkı vardır. Kareleri atarım. Bunları bir toplarım. Bir de birbirinden çıkarırım. Bölü 2 yaparım. Şurası zaten 2 geliyor. Bunlar birbirini götürüyor. Burası ise 4018 olur. Yani cevabımız bu durumda Denizli olacaktır. Evet, testimiz bitti. Görüşürüz.